Abi bugün yani bir 100'e yakın arkadaş gelmiştir bu arada. 100'e yakın arkadaş. Kaç alışveriş yaptı biliyor musun? Bilmiyorsun. Abi şimdi eski tadı ya, kalmadı diyorsun da bu tarafta yani açıyı değiştir. Bir de benim açımdan baksan yani nelerle uğraştım keşke bilseydin yani. Burada senin için yorum yapmaz gerçekten çok orak. Ama bak bu kadar ciddi bir akın olacağını bilseydim o dükkanı açmazdım abi. Tekrar söyleyeyim mi? Tekrar söyleyeyim mi? Eğer bu kadar iş yapamayacak hale geleceğimi bilseydim ben e, 750-800 bin lira masraf yapıp o dükkanı açmazdım abi. Demek istediğimi anladım. Ne kadar kendimi zorladığımı hissettim şu an. Sen sadece yayın keyfine bakıyorsun belki. Diyorsun ki abi eski tadı yok. Abi benim derdim daha büyük şu an. Sen ne yaparsın? Çarpıya basarsın gidersin. Ben nerede çarpıya basacağım? Bak tekrar söylüyorum. Gelen yine Allah, arkadaşlardan Allah razı olsun. Süper. Herkes tebessümlü. Ama ben iş yapamıyorum şu an gelen gidenlerden. Gelen misafirimle ilgilenemiyorum. Misal. Çayımı kahvemi doğru düzgün içemiyorum. Yemeği geç. Anladın mı? Kepenk kapatsam arkadaşlar kepenge vuruyorlar. Kepengi tekliyorlar. Anladın mı? Anlayamadığım bir şey var zaten. Şimdi böyle olacağını bilseydim abi ben 700-800 bin yapıp masraf yapıp o dükkana girmezdim. Çok ciddiyim bu arada. Yani ne kadar zor durumda olduğumu anla diyorum. O cümle senin için çok kolay. Abi eski tadı yok. Abi bir de bana sorsan sana. Bir de bana sor. Ben dışarıda çekim yaparım, evde yayın yapardım. Öyle devam ederdim yani. Böyle olduğunu bilmiyordum ama. Gerçekten. Bak ne kadar zorlandığımı anla diye söylüyorum. Hatta ben dedim hata mı yaptım diye şu an düşünmeye başladım mesela. Nasıl yardım edeceksin bu konuda? Edemiyorsun. Onun için sizden ricam. Özellikle dükkan ya arkadaşlar. Abi birazcık müsaade edin. Dükkanı bir ticarete hazırlayalım. Rahat rahat çalışalım. Okey mi? Ama yayında da o ziyaretleri, fotoğraf çekimlerini yaptığın sürece her şeyi baltaladığınızı bilin yani. İşimi, yayını, her şeyi baltalıyorsunuz. Bunu nasıl çözeceğiz bilmiyorum ama çözülmemiz lazım. Yani okey, kontrolden çok çıktı yani.